Merhaba sevgili öğrencilerim. Yazım kuralları pekiştirme sorularıyla devam edeceğiz. Bakalım örnek sorularımızda nelerle karşılaşacağız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır şeklinde bize soru soruyor. Bizdeki romanın eleştirisi yapılıyor mu? Şimdi çocuklar, bizdeki derken bizdekiler ifadesini kastettiği için, yer bildirdiği için birleşik yazılması gerekiyor ki ekinin. Aslında cevabımız çıktı ama diğerlerine de bakalım. Ben de sizinle geleceğim. Ben sizinle geleceğim. Dediğim gibi cümlede daralma olabilir ama bozulma olmuyorsa D ayrı yazılıyor. Sen hiçbir sözünü tutmazsın. Hiçbir kelimesi birleşik yazılıyor. Ali bin dokuz yüz seksen dokuzda liseyi bitirdi. Ünsüz benzeşmesi, yumuşaması kuralı yine karşımıza çıktı. Burada kurala uyulduğu için bir yanlışlık yok. Cevabımız Adana olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. Bu yörede Ankara keçisi yetişir. Çocuklar, tür adları küçük yazılır. Nasıl ki işte Adana kebabı, Maraş dondurması dediğimizde küçük yazılıyorsa dediğim gibi tür adları da küçük yazılır. Ankara keçisi küçük yazılmış. Amasya elması tür adı küçük yazılmış. Van Gölü çok güzelmiş. Burada durmamız gerekiyor. Hemen bir hatırlatma yapacağız. Göl, dağ, ova gibi ifadeler benim için büyük yazılır. Anamur muzunu herkes sever. Yine tür adı olduğu için küçük yazılması gerekiyor. Cevabımız o yüzden Ceyhan. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yazım kuralları bakımından doğrudur? Tek tek irdeleyelim. Ataç'tan bu yana Türkçenin ne kadar yol aldığını da söyleyebilir misiniz? Şimdi Ataç'tan derken özel isme geldiği için kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru. Bu yana Türkçenin yapım ekinden sonra gelen çekim eki ayrılmaz. Doğru. Ne kadar yol aldığını da söyleyebilir misiniz dedim. Daha D eki kullanılmış. Bunun da kullanımı doğru. Mami soru edatı her zaman ayrı yazılı. Doğru. Ama diğerlerini de irdeleyelim. Nerede yanlışlık yapılmış? Ataç'tan bu yana Türkçenin, çocuklar yapım ekinden sonra gelen çekim eki asla ayrılmaz, yanlışlık yapıldı. Ne kadar yol aldığını da söyleyebilir misiniz şeklinde D D eki ayrı yazılması gerekiyordu. Birleşik yazılmış. Ataç'tan bu yana Türkçenin aynı hata yine karşımıza çıkıyor. Ne kadar yol aldığını da söyleyebilir misin? Ataç'tan bu yana dediğim gibi ayrı yazılması gerekiyor. Türkçenin ne kadar yol aldığından yol aldığını da söyleyebilir misin? Dediğim gibi kullanımda hatalar karşıma çıktığı için cevabımıza ne diyeceğiz? Adana. Devam ediyorum dördüncü sorumuzla.
Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Yapılmıştır ifadesinin altını çiziyorum. Her günümüzün muhasebesini yapın. Her an tetikte olmalısınız. iki bin yıl önce yaşamış bu canlılar. Şimdi iki bin kelimesi, sayılar biliyorsunuz ki ayrı yazılır. Buna dikkat etmem gerekiyor. Dünyada her şey için gerçek yol gösterici bilimdir. Şimdi burada küçük bir hatırlatma da yapalım. Şey kelimesi her zaman her koşulda ayrı yazılır. Bunu hatırlayalım. Cevabımız çıktı. Ayrı yazılması gereken sayımız birleşik yazıldığı için yanlışlık yapılmıştır. Devam edelim. Aşağıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ayrı yazılması gereken D bitişik yazılmıştır? Yani aslında bana bağlacı bulur musun diyor. Kitabımda teyzemlerde kalmış. Şimdi bakalım, başka şeyler de teyzesinde kalmış ama kitabı da kalmış. O zaman benim bunu kapatıp kitabım teyzemlerde kalmış demem gerekiyor. Yani ayrı yazılması gerekiyor. Cevabım çıktı ama diğerlerini de irdelemekte fayda var. Kapıda seni soran biri var. Nerede? Kapıda. Bulunma haleki olarak karşıma çıktı. Çay da sağlığa zararlıdır. Başka şeyler sağlığa zararlı. Çay da zararlı. Bağlaç olarak kullanılmış. Doğru bir kullanım. Yahya Kemal'de mücadele ruhunu görüyoruz. Kimde mücadele ruhunu görüyoruz? Yahya Kemal'de bulunma eki olarak kullanılmış. Yine kesme işaretiyle ayrılıp ek olduğu bize gösterilmiş. O yüzden cevabımıza ne diyeceğiz? Adana. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Kitabın bazı sayfaları silik çıkmış. Elini sertçe masaya vurdu. Yalnızlıktan başka şikayeti yoktu. O günleri andıkça hüzünleniyor. Şimdi tekrar bakalım. Kitabın bazı sayfaları silik çıkmış. Herhangi bir hata yok. Elini sertçe ünsüz benzeşmesi kuralına uyulmuş. Herhangi bir hatamız yok. Yalnızlıktan başka şikayeti yok. Yine kuralımıza uyulmuş. Andıkça diyemeyiz. Andıkça dememiz gerekiyor. Ünsüz benzeşmesi kuralına uyulması gerekiyor. Yani cevabımız Denizli. Devam edelim sorularımızla. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dünya sözcüğünün yazımı yanlıştır? Çocuklar, burada küçük bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Dünya, güneş, ay ifadeleri gök bilimi ifadesi olarak karşımıza çıkarsa büyük. Yani coğrafi bir terim olarak karşımıza çıkarsa büyük. Bunun dışında cins adı olarak karşımıza çıkarsa küçük yazılması gerekiyor. Onu görünce dünyalar kadar sevindim.
Cins olarak karşımıza çıkmış. Ay dünyanın etrafında döner. Coğrafi bir terim olarak karşımıza çıktı ve büyük yazıldı, doğru bir kullanım. Bugün dünya kadar işim var. Coğrafi terim anlamında kullanılmadı burada. O zaman cevabımız çıktı. Ama Denizli'ye de bakalım. Her canlının bir yaşam dünyası vardır. Cins isim olarak karşıma çıktı diyeceğiz. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Parkta bir süre baş başa oturduk. Baş başa kelimesine dikkat edeceğiz. Birleşik yazılıyor. Burnundan ameliyat olmuştu. Ünlü düşmesi var. Kurala uyulmuş. Durumunu ilgililere arz edeceğini söyledi. Şimdi çocuklar etmek, olmak, kılmak, eylemek gibi yardımcı eylemler ses düşmesi veya ses türemesi olduğu takdirde birleşik yazılır. Ses düşmesi veya ses türemesi yoksa ayrı yazılması gerekiyor. Cevabım yine çıktı. Ne konuştuğunu tam olarak anlayamadım. Herhangi bir yanlışlık yok. Devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Saatlerce ayakta beklediğini söyledi. Sokaktaki sesler bitmek bilmiyordu. Çalışkan öğrenciler ödüllendirildi. Beğenmediğini açıkça belli etti. Şimdi tekrar bakalım. Saatlerce derken kuralımıza uyulmuş. Sokaktaki demiş çocuklar. Benim burada kurala uyup ünsüz benzeşmesi kuralına uyup sokaktaki demem gerekiyordu. Yanlış ortaya çıktı. Çalışan öğrenciler ödüllendirildi. Herhangi bir hata bulamadık. Beğenmediğini açıkça söyledi, belli etti diyebiliriz. O zaman cevabımız Bursa. Fark ettiyseniz e, soru köklerinde veya sorularda size doğrudan ünsüz benzeşmesi kuralı veya e, ünsüz yumuşaması ile ilgili kural doğrudan sorulmayıp kelimelerin içine yerleştiriliyor. Buna dikkat etmenizde fayda var sevgili öğrencilerim. Bu cümlede numaralandırılmış sözcüklerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Alçak gönüllü. Ayrı yazılan birleşik sözcük grubunda değerlendirilir. Kullanımı doğru. Alçak gönüllü yüreklerde yaşayan. Şimdi yaşayan diye kelimesini kullanamam. Ben burada ne demeliyim? Yaşayan demeliyim. Yani aslında burada daralmayı göstermiş ama yanlış göstermiş. Cevabımız çıktı. Ceyhan. Yine devam edelim. En yüksek düşüncelerdir. Herhangi bir hatayla karşılaşmıyoruz. Yine devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiillerin yazımına ilişkin bir yanlışlık yapılmıştır? Şimdi soru bizden ne istiyor? Birleşik fiillerin yazımı diyor. Bazı varlıkları duyu organlarımız dışında hissederiz. Ses düşmesi veya ses türemesi olduğu takdirde birleşik yazarız demiştik. Kullanım doğru.
Meclis toplantısı için verilen önerge reddedildi. Yine ses türemesi olmuş. Cevabımız doğru. Haksızlıkları bir türlü hazmedemiyor. Hazım kelimesinden gelir. Ses düşmesi var. Kullanımı doğru. Gereğini saygılarımla arz ederim. Çocuklar herhangi bir ses düşmesi veya ses türemesi olmadığı için cevabımıza Denizli diyeceğiz. Devam edelim. Hangi cümlede yazım yanlışı yapılmıştır? Tersten gidelim sorumuza. Onun gözleri iyi görmüyor. Herhangi bir hatamız yok. Sen de benimle gel, sen benimle gel. Kullanımımız doğru, bağlaç olarak kullanılmış. Burada mı oturuyorsunuz? Mımi soru edatı her zaman ayrı yazılır demiştik. Kullanımı doğru. Hüseyin yarışmada ikinci oldu. Çocuklar zaten iki kelimesi i sesiyle bitiyor. Gelen ek i ile başlamamalı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Buna benzer sıklıkla kullanılan bir de yedi kelimesi var. Buna da dikkat etmeniz gerekir. Devam edelim. Cevabımız bu arada Adana diye işaretleyelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Yine yapılmıştır bize sordu. Sevil Hanım odasında mı? Şimdi ünvan bildirdiği için büyük yazdık. Mımiye soru edatımız her zaman ayrı. Doktor Orhan Bey'e gideceksiniz. Yine ünvan olarak karşıma çıktı. Büyük harflerle yazdık. Orada müdür Bilal Bey ile tanıştık. Şimdi müdür bir ünvan olduğu için büyük harfle yazmam gerekiyordu. O zaman cevabımız ortaya çıkmış oldu. Komşunun öğretmen kardeşi gelmişti. Herhangi bir e, yanlışlık yok. O yüzden cevabımıza Ceyhan diyeceğiz. Devam edelim soru köklerimizle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Bugün dünya kadar işim var. Cins isim olarak kullanılmış yine. Küçük yazıldı. Kullanımı doğru. Kaleden güneşin batışını izlemek çok güzeldi. Şimdi güneşin batışı ifadesi arkadaşlar cins isim olarak karşıma çıkar. Bir coğrafi ifadeden bana bahsetmedi. Yani küçük yazmam gerekiyordu. Olay geçen Mart'ta oluşmuştu, olmuştu. Mart kelimesi herhangi bir tarih bildirmediği için, önünde bir sayı olmadığı için küçük yazıldı, kullanımı doğru. Atatürk Samsun'a Mayıs'ın on dokuzunda çıktı. Şimdi sayı bildirdiği için Mayıs ayını büyük yazmış oldum. Kullanımı doğru. Yani cevabımız ne? Bursa. Son sorumuza gelelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır çocuklar? Topluluk Kızılay Meydanı'na doğru yürüdü. Şimdi meydan, sokak, cadde dediğimiz gibi bulvar ifadeleri büyük yazılıyordu. Büyük yazılması gerekiyor. Tüm çabalarımıza rağmen Serpil'i ikna edemedik. En iyi masa tenisini Niyazi Bey oynuyor.
Türkiye Elektrik Kurumu özelleştirildi. Şimdi kurum kuruluş adı büyük yazılacaktı. Cevabımız en iyi masa tenisini Niyazi Bey oynuyor. B ünvan olduğu için büyük yazılması gerekiyor. Meydan kelimesinin büyük yazılması gerekiyor. O zaman cevabımız ne diyeceğiz? Bursa. Çocuklar konumuz burada bitiyor. Konuyu tekrarlamanızı istiyorum. Gözden geçirmenizi istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.